Evet, herkese merhabalar. San Francisco'dan tekrar karşınızdayım. Bugün yine San Francisco'da gayet güneşli ve açık bir hava var. Böyle havalarda deniz kenarında bir yerlere gitmeyi bayağı seviyorum. San Francisco zaten deniz kenarında bir şehir olduğu için etrafta e, sahil kasabası, plaj gibi birçok böyle denizle haşır neşir olunabilecek, deniz manzarası görülebilecek çok yer var gidilebilecek. E, bugün de öyle bir yere gitmek için mükemmel bir gün açıkçası. Ben de dedim e, sahil kasabalarından bir tanesi olan Sausalito'ya gideyim. Sausalito San Francisco'ya yaklaşık yarım saat mesafede, biraz kuzeyinde kalıyor. E, hemen e, Körfez'de, okyanus kenarında değil, San Francisco Körfezi'nde. Ve bu şehrin en büyük özelliği şu. Birincisi, San Francisco'nun biliyorsunuz en ünlü köprüsü var bir tane, Golden Gate Bridge diye. Böyle kırmızı, zaten bütün Amerikan filmlerinde falan da e, hemen hemen herkes görmüştür. Kırmızı büyük, e, güzel bir köprü. Çok eski bir köprü zaten. E, çok ünlü köprüsü. Bu köprüden geçilerek e, gidiliyor Sausalito'ya. Bir, bir kere bu köprüden geçip o köprünün güzelliğini göreceğiz. İki de Sausalito bu bölgede İstanbul'a en çok benzeyen yer. Tam olarak İstanbul Boğazı'na, yani Sausalito dediğim gibi Körfez'de zaten. A- aynı İstanbul Boğazı. Böyle ilk defa görenler, "Aa, burası ne kadar çok İstanbul'a benziyor." Yani ilk e, gören bir Türk mutlaka bu lafı ediyor. E, o yüzden benim için de çok e, ayrı bir yeri var Sausalito'nun. Çok, gerçekten çok güzel bir sahil kasabası. Hem de İstanbul'un Boğazı'na benziyor. O yüzden ayrıca da bir güzel. Şimdi bugün oraya gideceğim. Oradaki restoranları, gezilecek yerleri, güzel manzaraları e, sizlerle beraber çekeceğim. Evet, şimdi yola çıkıyorum. O meşhur Golden Gate Köprüsü'nden geçeceğim. Yaklaşık yarım saat içinde arabayla Sausalito'ya ulaşacağım. Ve e, oradaki ne var ne yok hepsini gezeceğiz. Hadi bakalım.
Evet, yaklaşık otuz dakikalık bol manzaralı güzel bir araba yolculuğundan sonra Sausalito'ya vardım. Şimdi buraya gezmeye başlamadan evvel biraz bilgi vermek istiyorum buradaki e, ortamla ilgili. Şimdi burası hem çok turist alan bir yer hem de kendi yaşayan insanların olduğu bir yer. Şimdi gezerken göreceğimiz insanların yüzde doksan beşi büyük ihtimalle turist, buraya gezmeye gelmiş insanlar. Aynı zamanda bu bolca turist çeken merkezinin dışında çok büyük yerleşim alanları da var. Ve San Francisco bölgesinde e, buranın en pahalı, en zengin evlerinin bulunduğu yer burası. Acayip böyle e, malikane gibi evler var ve bu evlerin inanılmaz manzaraları var. Böyle bizim yani İstanbul'a kıyasladığımızda Boğaz manzaralı yalılarla kıyaslayabiliriz. Şimdi biraz bunları da göstermeye çalışacağım burada gez- gezerken. Yani e, evet, etrafımızda gö- göreceğimiz insanların çoğu turist ama e, buranın kendi bir halkı da var. Ve bu San Francisco <laughs> bölgesinin en zengin, en e, ultra lüks yaşayan insanları diyebilirim. Evet, şimdi gezmeye başlıyoruz. Bakalım neler göreceğiz. Evet, şu anda turistlerin en çok yoğunlukla bulunduğu Sausalito'nun en merkezi noktasındayım. Şu arkamda görünen cadde e, en işlek caddesi ve turistlerin en çok e, bulunduğu yer nokta burası. Bu cadde bayağı uzun bir cadde. Üzerinde artık aklınıza ne gelirse bir sürü dükkan, hediyelik eşyacı, sanat galerisi, dondurmacı, restoran, oyuncakçı, yani turistlerin ilgisini çekecek her şey var. Şimdi birazdan bu cadde üzerinde dolaşacağım ve e, bu caddeyi takip ettiğiniz zaman e, bir sahil yoluna ulaşıyor. İstanbul'a Sausalito'nun en çok e, bekle, e, benzeyen yeri de burası zaten. Bir sahil yolu, böyle boğazı andırıyor. Çok güzel manzaralar var. Onun e, o sahil yolu boyunca yürüyüş yapıyor insanlar. Gayet güzel. Şimdi bu hepsini beraber gezeceğiz.
Bu arada tabii gezerken biraz karnım acıktı. Dedim buranın meşhur bir tane hamburgercisi var. Oradan bir hamburger kapayım. Deniz kenarında da şöyle hamburger keyfi yapayım dedim. Bayağı da güzel. Evet, şu anda Sausalito'nun İstanbul'u en çok andıran, İstanbul Boğazı'nı en çok andıran noktasına geldim. Gerekse bu sahil şeridi, e, bu, bu cadde, ondan sonra karşıdaki körfez, böyle şöyle göstereyim dönerek. Ş-, tam şurada sanki karşıda bir boğaz varmış gibi benziyor. Ve arkamda da şöyle biraz daha gösterirsem, e, sanki boğazdaki hemen sahil yolunun arkasındaki tepelerdeki evleri çok andırıyor. Gerçekten sanki bir an böyle İstanbul'daymış gibi insan hissediyor. Şimdi bura, burada biraz yürüyüş yapacağım. Evet, Sausalito zaten çok da büyük bir yer sayılmaz. Hem sahil şeridini hem de turistlerin bolca akın ettiği, e, ana merkezini gezdik. E, San Francisco'ya gelip de eğer İstanbul'u özlerseniz Sausalito'ya gelip, e, biraz da olsa İstanbul özleminizi dindirebilirsiniz. Çünkü bayağı benziyorlar gördüğünüz gibi. Evet, artık hava da kararıyor. Hava da biraz soğumaya başladı. Ben de yavaştan eve dönüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.